Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok ilginç bir olay oldu. Nedense şey oldu. <laughs> Nasıl söyleyeyim size? İstiklal Marşı'nı okudular, çıktılar. Galiba şu an akşam öğretimde olanlar herhalde geri geldi tekrar. İyi dersler vesaire dediler ama neyse, bir değişik durumlar oldu. Nerede kaldık? Benim diyor kullanışlı diyor. Olduğundan diyor seviyorum diyor. Ha tamam. Hasır şapka ne? Hasır yer zeminli olan yer tatami diyor. O da diyor çok kullanışlı diyor. Onaji Heyade shigoto o shimasu. Tamam, aynı odada diyor işimi yapıyorum diyor. Shokuji. Shokuji bildiğin yemek yani, hani bu yemekler oluyor ya. İşte ne bileyim makarna, pilav, bilmem ne o yemekler diyor. Shokuji mo shimasu diyor. Yemek de yaparım diyor. Soşta diyor ne diyor. O odaya bak. Bütün odada hem yiyor hem uçuyor hem şey yapıyor. Musuyo-san no diyor. Kuni wa. O ülkesi diyor. Tanzanya des diyor. Tanzanya des diyor. Allah Allah. Tanzanya'da bütün tek bir odada her şey mi yapılıyor? Neyse. <laughs> Nagano wa diyor samukunai desu diyor. Ha, iyili sıfatların olumsuz hali. Samuyi. İyisini atıyorduk. Kunai koyuyorduk. Ha pardon, soru cümlesi var tabi. Olumsuzlukta kunai. Okey. Soğuk değilin sorusu. Yani soğuk değil mi diyor. E diyor totemo diyor samuyu desu kara diyor. He diyor hani çok diyor <laughs> soğuk olduğundan dolayı diyor. Okey diyor. Kotatsu o kaimashita. Büyük diyor kotatsu aldım diyor. Bakın burada yeni bir kelimemiz. Kotatsu neymiş? Kotatsu. Kotatsu. Ben mi yanlış yazdım? Doğru. Kotatsu'nun kanjisi yok. Bir daha yazalım. Kotatsu. Tamam. Türkçesi yok. İngilizcesi yok. Kotatsu ne? Hemen Google üzerinden sağ tıklayıp arat diyelim. Ha, kotatsu şey. Şöyle göstereyim size. Japonların bu yattığı masa var ya. Bu kotatsu demekmiş. Devam edelim. <clears throat> Bu aynen şuradaki masa. Kotatsu o demekmiş. Güzel bir kelime daha öğrendik. Kotatsu diyor. Satın aldım diyor. Ama diyor watashi wa diyor. Nagano diyor. Fuyu ga suki desu diyor. Fuyu neydi? Kış.
Kar yağması neydi? Yuki. Yuki o furu. O yoktu herhalde. Var mıydı hatırlamadım. Ha, Amega furimas pardon. Yuki ga furu. Furimas. Aynen. Yağmurun yağması, karın yağması. Fuyu kış. Haru, Natsu, Aki, Fuyu. Yaz. Pardon. Haru ilkbahar, yaz. Sonbahar kış. Fuyu no yama wa kirei desu diyor. Ha, fuyu. Yani karlı dağ diyor, çok güzel diyor. Okusan wa diyor. Evet. Nihon no diyor. Kata desu ne diyor. Okusan diyor. Japon diyor. Kişiymiş, insanıymış. Bu kişi insan demekti. Nazik hali. Donna kata desu ka? Nasıl bir insandır diyor. Suma diyor. Itsumo diyor. Genki desu diyor. Bu ne? Bunun buna bakarız. Her zaman diyor. Sağlıklı diyor. Soshite diyor. Ryori ga jouzu desu diyor. Ryori neydi? Yemek. Yemek yapma yani. Yemek yapma derken yani yukarıdaki yemekle bu karışmasın. Ryori nasıl diyeyim? Yani yemek yapma. <laughs> Yemek yapma da diyor. Yetenekli diyor. Jouzu desu. Mainichi diyor. Suma no. Ha, anladım anladım anladım. Suma ya aman aklıma gelmedi. Suma karısı oluyor yani eşi. Suma no oishi ryori o tabemasu kara watashi mo genki diyor. Ben diyor eşimin diyor lezzetli diyor yemeklerini diyor yediğimden dolayı diyor. Ben de diyor sağlıklıyım diyor. Burada zaten kendisi her zaman sağlıklı diyor. Nihon no seikatsu wa dou desu ka? Japonya'daki yaşam, hayat nasıldır diyor. Neydi? Seikatsu öğrenmiştik. Şehir hayatı vardı. Machi, bir de dağ hayatı vardı. Yama. Nihon no seikatsu wa omoshiroi desu diyor. Eğlenceli diyor. Watashi wa nihon ga totemo diyor suki desu. Tamam diyor. Ben de Japoncayı çok seviyorum diyor. Arigatou gozaimashita. Tamamdır. Şimdi soruları cevaplayalım. Ha, doğru olanı bu. Yanlış olanı bu. Neydi? Musuya-san diyor. Şaşinga fotoğrafçı mıdır diyor. Evet. Musuya-san wa machi no şaşino takusan torimasu. Hayır. Şeylerin resmini çekmiyordu. Neyin resimlerini çekiyordu bu abimizin? Dağ mıydı?
Aynen. Dağların resmini çekiyordu bu abimiz, yanlış. Yani şehrin değil, yama. Mutsuya-san no uchi wa neydi? Nagano desu. Aynen Nagano'ydu. Yuvarlak. Mutsuya-san wa kotatsu ga arimasu. Kotatsu var tabii ki de satın aldığı için. Mutsuya-san wa Nagano fuki ga kirei desu. Kirei neydi? Sevmenin zıttı. Sevmez, dislike. Don't like. Hayır, abimiz seviyor. Mutsuya-san no okusan wa ryori de amari jouzu ja arimasen. Bak burada bir cümlemiz var, yanlış. Yani yemek yapmadı diyor. Çok diyor yetenekli değildir diyor. Hayır, yetenekli. Yalan. Mutsuya-san wa doushite tatami no heya ga suki desu ka? Bu diyor abimiz nasıl bir odayı sever? Ya bu odanın içinde ne olacak? Çalışacak. <laughs> Sigorta yapacak. Ondan sonra namaz yapacak, uyuyacak. Doğuş da neden de herhalde. Aynen. Neden diyor? Hazır şapkalı şeyi sever. <coughs> Çok özür dilerim. Bu herhalde eski ev almıştı. Ha aynen doğru. Aynı odada yatabiliyordu, çalışabiliyordu, yemek yiyebiliyordu. O yüzden bunu seviyor. Neden seviyor? Doğuşta neden? Bunu gördüğünüzde bunun bir cevap vermiş şeyi var. Hani neden? Neden gittin diyor mesela. Şöyle böyle o yüzden gittim diyeceksiniz. Doğuşta itsumo genki. Neydi? Suma wa ryori de neydi? Çok yetenekliydi. Totemo jozu. Yemek yapmada neydi? Yetenekliydi. Ryori ga jozu. Aynen. Sağlıklı olması bu yüzden. Genki desu ka? Neden sağlıklı diyor. Nihon no seikatsu wa dou desu ka? Tomodachi ni interview o shite kudasai. Ne diyor? Interview. Interview yani interview. Röportaj yapınız lütfen diyor. Bu alıştırmamız da böyleydi. Gene bir okuma bir şey var. Burada ne var? Resimler, bilmem neler, bir şeyler var. Yukarıda neydi? Yeni kelimeleri öğrenmiştik. Bir hazır üstünden geçelim. Neydi? Şaşinka, fotoğrafçı. Ne vardı burada? Burayı eski kayıma satın almak, tatami, hasır zemin yer. Benri, onaji, heya, shigoto, shokuji var. Shokuji. Yemek.
Sonra ne vardı? Samu'yu iyi diyor. Kotatsu bu ısıtmalı şey. Masa ısıtma şeyi olan şey. Altını ısıtma. Ne vardı? Kış vardı. Fuyu. Ondan sonra genki satıyor. Yemek yapmacı yetenekli. Mainichi her gündü. Seikat bir önceki alıştırmadan öğrendik. Yaşam. Bu kadar. Yani bayağı bir, yani şu bazı şeyleri bildiğinizi varsayarak mesela bunu ilk defa gördüm. Kotatsu'yu ilk defa gördüm bir alıştırmada. Tatami'yi ilk defa gördüm. Evet. Bir sonraki cümlemiz neymiş? Bijutsukan. Bijutsukan bana tanıdık geldi ya. Müze miydi? Öyle bir şey olması lazımdı. Aa, devam etsek mi? 10 dakika olmuş ama. Bijutsukan. Bijutsukan. Ne demekmiş? Müze. Bijutsukan müze. Bijutsukan. Kino tomodachi to minna no bijutsu e ikimashita. Dün diyor arkadaşım ile diyor işte minna no bijutsu herkesin müzesine gittim diyor. Omoshiroi ega takusan arimashita. Neydi? Takusan çok demek. Sayılabiliyor. Omoshiroi ilginç diyor. Resimler diyor. Çok diyor vardı diyor. Bulunuyordu. Mado no chikaku ni otoko no hito to onna no hito ga imashita. Ha, bu nasıl cümle lan? Ne bu? 1, 2, 3 var. Ha, anladım. Bu resimleri anlatıyor bize. Eyvallah. Ne diyor? Pencerenin diyor chikaku yakınında otoko no hito erkek kişisi ile hitoto onna kadın kişisi var. Onna no hito no urushi ne bu? Ushiro. Ha. Ushiro ne? <laughs> Urushi ne ya? Ushiro neydi? Arkası. Hatta şöyle çizeyim. Mae ön, ushiro arka, sağ migi, sol hidari. Ondan sonra bir şeyin üstü uye, bir şeyin altı shita. Arkasında diyor chizu ga arimashita. Chizu neydi? Harita. Ne diyor?
Ha, Europa. Europa. Europe. Avrupa'nın diyor çizi diyor. Avrupa'nın haritası varmış. İlk resimde. Bakalım ilk resim hangisiymiş? Avrupa'nın haritası var. Aynen, Türkiye <laughs> burada. Avrupa burada zaten kendisi bir diye işaret etmiş burada. Ne güzel. İkiye geçelim. Eono. Man diyor Naga. Man naga ne demek biliyor musun? Bir parka gittin mesela, parkın ortasında duruyorsunuz ya. O işte ortası demek. Manna neydi yazayım şöyle hatta man naka. Ne diyor? Machi ga arimasu diyor. Resmin diyor ortasında diyor ne vardır? Şehir vardır diyor. Machi no diyor hidarini sağında diyor. Otoko no hito ga migi ni onna no hito ga imasu. Şimdi resmin diyor ortasında şehir, şehrin diyor hidari solunda erkek, sağında diyor <clears throat> migini kadın varmış. Machi no migi no ue ni, bu yönleri öğretiyor bize. Şehrin diyor sağının diyor üstünde ki ga arimasu diyor. Ki ne? Ağaç. Ağaç varmış. Yani şehrin diyor sağının üstünde şurada böyle bir ağaç olsun. Ki no <laughs> naka ni otoko no hito to onna no hito ga imasu diyor. Ne diyor? Ağacın diyor ortasında diyor erkek kişiyle kadın kişisi bulunuyor diyor. Kono onna no hito wa otoko no hito no okusan diyor. Ha, bu kadın diyor bu erkek kişisinin diyor okusanı yani eşi. Ne çok noğlu varmış, hito varmış burada ya. Kono diyor onna no hito wa diyor. Tamam, bu kişi diyor kadın kişi diyor. Erkek kişisinin diyor otoko no hitono'nun diyor eşi. Şimdi hızlıca bakalım. Ne diyor? Şehir var diyor. Solda abimiz, sağda ablamız. Ağaç var dedi. Ağacın aynen. Yani bizim iki bu olacak. Dersimizin süresi de bayağı şu oldu. Artık <laughs> geri kalanını ne zaman çekeceğim bilmiyorum. Gene birkaç ay sonra çeker atarım. Ya da bilmiyorum, direkt şimdi de çeker atarım. Bitiririm olmadı bunu. Hatta bir sonraki bayağı beyin yakıyor ama bir sonrakiyle birleştiririm. Merak eden varsa şuradan şöyle SS alsınlar. Bir de şöyle bir SS al. En azından kendiniz yaparsınız ya. Ben de yapacağım tabii ki de. Evet. Burada böyle Kudamono var, Yama var, Kawa var, Neko var, Piyano var.
Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.